15-21 Ağustos tarihleri arası A101'de. Doğuş, Filiz siyah çay 1 kilogram, 189 lira. Bal küpü, Doğuş, nar, toz şeker, 199 lira 50 kuruş. Yudum, ayçiçek yağı, 1,25 litre, 129 lira 50 kuruş. Hasata Gönen, baldo pirinç, 2 kilogram, 184 lira 50 kuruş. Ru, duş sabunu, 4 adet 150 gram, 99 lira 50 kuruş. Blendax şampuan, 500 ml, 93 lira 50 kuruş. Fairy Platinum bulaşık makinesi kapsülü, 30 adet, 155 lira. Pril bulaşık deterjanı, 4 kilo, 149 lira 90 kuruş. Domestos Ultra çamaşır suyu, 3240 ml, 139 lira. Ariel toz deterjan, 4 kilo, 239 lira 50 kuruş. Brita Maxtra Pro sürahi filtresi, 2 adet, 279 lira. Erkek boxer, 49 lira 50 kuruş.